Ee, yeni başlayanlar için zikzak oya yapımı. Ben daha öncesinden e, bir iki tane Instagram'a atabilmek için başlamıştım. Size püf noktalarıyla beraber anlatacağım. Keskin dönüşleri anlatacağım. Kaç sıra olması gerekiyor onu anlatacağım. Başlayalım. Ee, alt sıralı zikzak köprülerde bir, üç, beş, yedi, dokuz olarak giderseniz bu sizin için daha iyi olur. Benimkisi dokuz sıra. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. sekiz sıra böyle oluyor. dokuzuncunda dönüyoruz. Başlayalım. İpimi buradan taktım. Size farz edin ki yeni takılmış gibi. Oyayı böyle elinizi avucunuza alın. Şunu şöyle biraz rahat bırakırsanız, bakın şöyle gösteriyorum. Daha iyi olur. Boncuğumu taktım. İkişerli ikişerli gidiyorum ben. Siz isterseniz tekli gidebilirsiniz. Çok yorulmazsanız. Şöyle yapın bir dakika. Ee, yeni başlayanlar zorlanabilir. O yüzden tekli de gidebilirsiniz. Tekli sizin için gideceğim. Çiftli gideceğim. Karar sizin. Siz nasıl geçmesini isterseniz. Bu tekli bir boncuk. Şöyle geçiyorum. Keskin dönüşü anlatacağım size. Şuradan dökeceğim. Boncuğu takmadan şöyle. Bakın boncuk takmadım. Yer açıldı. İki boncuğumu tekrardan alıyorum. Tekrardan. Siz isterseniz birli yapabilirsiniz, ikili yapabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin el becerinize bağlı. Yani çok basit bir şey. E, kanaviçe tarzı işlerde de bu geçerli. Şöyle. Her zaman tek sayı, alt sıralarınız tek sayıda olursa daha iyi olacaktır. Emin olabilirsiniz. Çünkü keskin dönüşü ancak o şekilde verebilir. Tekrardan keskin dönüşü göstereceğim size. Bakın bunu alıyorum. Şöyle buradan getiriyorum. İpim iğnemin üstünde kalacak. Daha net gösterebilirim sanırım. Şöyle bakın. Ve bir daha aynısı. Şöyle. Keskin dönüş bu kadar. Bas. Ee, tabii bu sizin deneme amaçlı, ben size video çekmek için e, yaptığım için bu şekilde gösterdim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Daha farklı modeller için takipte kalmayı unutmayınız.